Dilek.
Alıp direkt yanınıza bırakın. Yok, araya girebilir. Hayır, bu arada şöyle. Şey olarak önce anneye uzat. Ben çektim böyle, çok sahne çektim.
Böyle yapacağım ben.
Tamam, aldın. Aynen, büyük hareketler en önemlisi. Güzel. Devam.
Başucumda kan ter kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa ecel bizi.
Alışmışız, sizi çalıştırmak. Aslanlı kadınları gururla sunar.
Ben Cemre diyorum.
Sevda'nın güzel kızı değil mi?
Peşini bir de göz kırpar.
Zeynep hazır gelsin mi?
Gelsin. Hadi ben giderim.
Herkese selam. Çekim yapmaya devam.
Artık o Halil o Halil değil.
Birinci bölümde flashbackler.
Zeybek, hatırlar mısınız?
Çok rahatsız.
129. bölümden sahneler çekiyoruz. Neredeyse sezonun sonuna geldik. Bu zamana kadar bizi izleyip desteklediğiniz için çok teşekkür ederiz. Şimdiden önümüzdeki sezon görüşürüz. Belki son kamera arkası olur bu. Sizi çok seviyorum. Hadi gittim.